Merhabalar, ben diyetisyen Büşra Çengel. bir otuz bir Ekim Meme Kanseri Farkındalık Ayı. Ee, tek diyebileceğim şey öncelikle kanserden değil, kanserden korkmayalım, geç kalmaktan korkalım. Lütfen rutin muayenelerimizi, rutin meme muayenelerimizi aksatmayalım ve siz de her banyo sonrasında kendinizi lütfen e, muayene ediniz. Bu anlamda beslenmeyi biz nasıl uyguluyoruz? Eğer ki kişi kemoterapi alıyorsa, radyoterapi alıyorsa veya ilaç tedavisi alıyorsa buna göre bir planlama yapıyoruz. Çünkü kemoterapi tedavisi süresi boyunca kişinin bazen tüketmemesi gereken besinler oluyor. Çünkü ilaçla etkileşim yapıyor. Bunlar greyfurt gibi, nar gibi yine ilaca göre değişiyor. Kişinin kilo kaybı var mı yok mu bunu analiz ediyoruz. Yiyebiliyor mu, çiğneyebiliyor mu, bulantısı var mı? Tamamen kişiye özel bir beslenme programı oluşturuyoruz. Buradaki hedefimiz bizim kilo verdirmek değil, bağışıklığı güçlü tutmak esasında ilk adım olarak. Sonrasında tamamen ilaçlara göre bir beslenme programı oluşturmak. Burada tedavi gören tüm hastalarımıza ek olarak beslenme anlamında yardımcı oluyorum. Sizler de her zaman bana bu konuda beslenme anlamında gerek kanser gerek farklı bir konu olsun tabii ki danışabilirsiniz. E, sağlıklı beslenmek, yapay besinlerden, paketli besinlerden, tuz içeriği, şeker içeriği yüksek olan paketli besinlerden uzak durmanızı isteyeceğim sağlıklı beslenmek adına. Eğer mümkünse evde yine yoğurtlarınızı, ekmeklerinizi bu Covid süresi boyunca yapmanız çok daha sağlıklı olacaktır. Yine bir öğünde protein tüketiyorsak diğer öğünde sebze tüketebilirsiniz. Böyle bir kombinasyon yaptığınızda çok daha sağlıklı tabaklar ortaya gelecektir. Bu dönemde lütfen kendinizi yalnız hissetmeyin. Biz ve doktorlarımız her zaman sizin yanınızdayız. Sizler de ne zaman bize ihtiyaç duyarsanız her zaman gelip danışabilirsiniz, sorabilirsiniz. Tek en önemli aslında en baş nokta olan şey rutin muayenelerinizi ve herhangi bir konuda olabilir. E, bu ay meme farkındalık ayı olduğu için meme üzerinde biraz duruyoruz ama e, tüm rutin kontrollerinizi yapmanız, eğer ki herhangi bir elinize gelen kitle varsa bunu hemen doktorumuza iletmeniz çok önemlidir. Doktorumuza ve bize güvenebilirsiniz. Biz her zaman sizin yanınızdayız. Bir sonraki bilgilendirme videosunda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim.